Siyasetin, stratejik dengelerin akışına göre Müslümanların çok daha güçlü, hakim, etkin olabilecekleri bir pozisyonda, İngiltere'nin o günlere göre biraz daha zayıflamış olabileceği bir pozisyonda, dünyanın geleceğinde yani, elde hala Müslümanlar açısından hilafet denilen bu çok öldürücü onların açısından baktığımız vakit silah duruyorsa, yani belki İngiliz İmparatorluğu'nun kökten ortadan kaldırılmasına yol açabilecek süreçlerin, olayların bile tetikleyicisi olabilir. Üçüncü büyük örnekte Hint Müslümanlarının özellikle İstiklal Harbi'nde bize, yani Ankara hükümetine vermiş oldukları maddi ve manevi destek örneğinde bunu İngilizler bir kere daha yaşadılar. Panik tavan yaptı. Her ne pahasına olursa olsun bunun ortadan kaldırılması gerekir dediler. Ama bir yanlış anlamayı engellemek için hemen şunu ilave edelim. Hilafet dendiği vakit hassas olan sadece Hint Müslümanları mıydı? Hayır. Örnek verelim. O sırada, yani İstiklal Harbi'nin başlarında 1919-20'lerden bahsediyorum. Mesela Eskişehir'de bulunan İngiliz askeri birliği ki büyük kısmı Afrika kökenli zenci Müslümanlardan oluşuyor. İngiliz subaylarının kendilerine verdikleri ateş emrini dinlemediler. Ateş etmediler Türklerin, Müslümanların üzerine. Havaya sıktılar tüfeklerini. Tabii bu gibi olaylar arkadaşlar o gün olduğu gibi esasen bugün de Londra tarafından çok yakından aşağı yukarı hiçbirimizin tahmin edemeyeceği kadar büyük bir hassasiyetle takip edilir, tahlil edilir, politikalar, stratejiler onlara göre geliştirilir. Sadece bu örnekte değil, yani fikir vermek için bir tane daha ilave edeyim, geçeyim. Çukurova'da Fransızların işgal etmiş olduğu bölgede gene onların kendi lejyoner askeri olarak alıp getirdikleri Kuzey Afrikalı, bu sefer zenci değil de Arap Berberi kökenli etnik anlamda, yani bugünkü Fas, Cezayir, Tunus Müslümanları Fransız lejyoneri olarak gelmiş Güneydoğu'da. İşte Şanlıurfa'nın, Kahramanmaraş'ın, Gaziantep'in alınmasında, verilmesinde, Çukurova'da yapılan silahlı mücadelelerde. Evet, bu Kuzey Afrikalı Fransız lejyoneri Müslüman askerlerden onlarcası, belki yüzlercesi silahını atıyor, Türk saflarına kaçıyor, iştirak ediyor, iltihak ediyor. Silahıyla beraber firar ederek ki askeri kanunlara göre bu anlamda bir silahlı firar ele geçtiğinde anında şöyle yargısız, mahkemesiz falan kurşuna dizilme sebebidir. Firar ediyor.
Ve bunlar böyle bir iki kişi, yani işte binlerce kişilik toplulukta böyle bir iki tane marjinal tipte çıkar. Fransızlara dedirtmeyecek ölçülerde. Mesela daha sonra Özdemir Bey'in yürüteceği ve Ankara'nın gene başka bir İngiliz oyunu nedeniyle engel olacağı, olay tam bitmek üzereyken engel olacağı Musul'un ele geçirilmesi faaliyetinde Özdemir Bey'in bugünkü tabiriyle gerilla milis birliğini oluşturan erlerin büyük kısmı Çukurova'da Fransız ordusu saflarından kaçıp Müslüman Türk ordusuna sığınmış olan, iltihak etmiş olan Kuzey Afrika kökenli Müslüman askerler oluyor. Yani Ankara gene başka bir İngiliz oyunu nedeniyle 2 sene sonra mesela önlerini kesmeyecek olsaydı Musul'u alıp Türkiye'ye dahil edecek olan gerilla birliğinin komutanı Türk'tü Özdemir Bey. Emrindeki askerlerin, eratın büyük kısmı Kuzey Afrikalı Müslümanlardı. Şimdi Kuzey Afrikalı Müslüman veyahut da işte Patagonyalı putperest, sonuçta insan olan, temelde insan fıtratına sahip olan birisi canını nasıl bu kadar ucuza, bu kadar muazzam tehlikeleri göze alarak ortaya koyar? Basit karşılığı bu sorunun İslam hilafet. Çünkü Türkler, karşımızdakiler, halife milleti, karşımızda bizimle çatışanlar, lalet tayin herhangi bir Müslüman toplulukta değil, halife ordusu. İşte bu motivasyon, bu düşünce insanlara bunları yaptırtıyor. Hindistan'ı, Fas'ı, Cezayir'i, Tunus'u falan bütün ümmeti Muhammed. Evet. İngilizler diyorlar ki bu örnekleri de yaşayınca üst üste hiç zaman kaybetmeden bir, her ne pahasına olursa olsun, iki, mutlaka ve mutlaka hilafet ortadan kaldırılmalı.